Evet. Köyümüzün deresindeyiz. Gördüğünüz gibi bir pelikan, bir tane de balıkçı. Köyümüzün köprüsü. Doğal bir manzara değil mi? Muhteşem. Ve bu köprü ne zaman yapılmış? Tarihçesine de şöyle bir bakacağız. Harmanlı Köyü. Harmanlı Köprüsü. Bismillahirrahmanirrahim. Ey yolcu, bizden size selam olsun. Şu fani dünyaya uğrayıp da insanlara eser bırakanlar yad olsun. Bu köprü Harmanlı Köyü muhtarlığınca yaptırılmıştır. Harmanlı Köyü muhtarı o dönemde 19.10.1990 tarihinde Mithat Yemişçi. Harmanlı Köyü kütüğüne kayıtlı Yemişçi soyundan gelen Mithat Yemişçi köprünün yapımında köy halkıyla beraber, azalarıyla beraber büyük emek harcamıştır. Emeklerinden dolayı Allah razı olsun hepsinden. Köyümüz Karacabey'e bağlanmış oldu. Ufuk görüyorsunuz.